Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kombin yapacağız. Evet. Şimdi ilk önce avatar yerine giriyoruz. Bu sefer vazgeçtim. Oyunlardan gireceğiz. Şimdi olmaz. Çünkü şu anda video çekiyorum sonra. Ve oyunumuzu neredeydi oyun? Yok. Buraya çıkanlardan herhalde. Görüşürüz. Evet. Ne? Oyun yok. Neyse biz yapalım. Direkt avatar yerinden yapalım o zaman. Şimdi avatar yerinden kombin olarak Cadılar Bayramı'na uygun bir tane yapacağız. Yüzümüz bu. Saçımız yine aynı olsun. Üstümüze bu kurabili. Altımıza da bunu giyeyim. Ayakkabı iyiyim. Şapka yerine başka bir şey eklemek istiyorum. Bunu yapacağım ya. Evet. Ve zaten çantamız tamam. Evet, tamam. İşte Cadılar Bayramı'na uygun. Evet. Şimdi evet, biz kombin yaptıktan sonra ne yapsak? Monsterlab oynamaya girelim. Şimdi Monsterlab.
Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Aa, bir dakika. Defne, sen geliyor musun? Ben benimle video çekecek misin? Bekliyorum yoksa. O zaman hızlı ol. Çünkü şeyleri bekletiyoruz izleyenleri. Ne? Tamam. Ama sen bende oynamıyor görünüyorsun. Defne, istiyorsan sensiz video çekeyim. Ben de seni davet edemiyorum. Evet arkadaşlar, Monster Lab'a girelim. Evet. Şimdi süremiz başladı. Yani şey için. Şuradan. Bu da ilk videolarımız olduğu için çok güzel çekemiyorum. Evet, şimdi kitapları bulacağız.
Sonra da birlikte girelim.
Tamam. Şuradan mıydı bu? Hah. Ay. Ay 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 ay, bir öldü. Kaç kaç kaç. Ya boş boş siz de mi canavar oluyorsunuz ya? Ölmeyin. Olmuyor ki. Evet, şimdi biz orayı boş verelim. Şu taraftan gidelim o zaman. O şimdi o geçmez. Boş boş onu izlemek yerine gitmek daha mantıklıdır. Evet, kitap bulamadık. Şurası kapalı mı? Açık olsun, açık olsun, açık olsun, açık olsun. Açık.
Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Ay. Kaç kaç evin arkasından dolansak. <coughs> Bu arada sadece 3 kişi kalmışız. Biri öğrenmiş yani. Bir dakika. Birileri görsün diye yaptım da. Yani ölen kişiyi izliyorsun. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Aa, işte yerler açıldı. Görünüyor. Şuralarda bir şeyler var. <clears throat> Yaşasın, bulduk. Evet, bu kitabı alalım. Geldik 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 ve bam. Evet, gidiyoruz. Şurada bir kitabımız varmış. Allah. Al işte. Ay, ödüm patladı. Öf. Keşke eğlenmeseydi. Sadece bir kişi kalmış. O da çok şey bebe. Hiçbir şey yapmaz.
Daha sonra da benim oyunumu deneyelim mi?
Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü şimdi bunu bekleyemeyiz. Evet, hayır diyelim. Bir şey olmaz. Şimdi reklam izletmek istemiyorum ya size. Ama çıkılmıyor buradan. Çık çık. Şöyle gittik şuradan. Hemen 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 ödüllerimizi alalım. Cadılar Bayramı'ndaki ödülü de alacağız ay. Heh. Bir dakika Defnecik. Oo, sonuncusu silah geliyor. Defne, bu arada benim Cadılar Bayramı şeyimde silah var. Bunda ne yapıyor ki? Evet arkadaşlar, bu sefer de arkadaşımla oynuyoruz.
Peki yeni kutusu açalım.
Evet.
Yeniden kanalıma bir video yani işte kanalıma ve <laughs> kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bak bana
Arkadan seni yemek için saldırıyorum. Wow. Ya nereye gitti ya bu kış? Hey, sen şuradan mı çıktın? Defne nereye kaçtın hemen? 2 saattir seni arıyoruz. Ay 2 saattir.
Bizim peşimizde canavar var.
Vallahi benim peşimde hiç canavar yok. Ay 3 kişi öldü. Son 4 kişi kaldı.
Ben de
Bir ben, bir sen, bir de bir pinkili pembeli bir kişi. Acaba nerede ya? Kitapların yeri hemen belli olsa keşke ya. Biz arıyoruz boş boş.
Nisan ben mahsur kaldım. Dibimde canavar bekliyor.
Nerede? Sen şu anda evde misin? Hani evin köşesinde. Aa, bu arada size o numarayı göstereyim.
Evet, o numarayı yapıyorum.
Allah.
Nisan. Nisan ben bir yer biliyorum. Oyun evinin olduğu yer belki.
Bir dakika, pet shop'un yanından geçiyorum şu anda ben. Ya bura nere ya? İyi, ben şurayı. Bir dakika, şu anda senin olduğun yeri bulama. Ne yazık ki şu anda senin olduğun yeri bulamıyorum o yüzden. Oh, ben şu anda robotun yanındayım. Allah şimdi beni ne yapmasın? Senin şu anda benim peşimde çok kötü biri var. Allah, 2 kişi var. Bir kral, bir tane de minik yaratık. Kaçıyorum.
Nisan ben de mahsur kalmış haldeyim. Eğer ölürsem ben de kendimi feda edeceğim.
Oh şükür, tesadüf dolap çıktı bana. Oh şükür ya. Ay peşimdekiler de kaçsın gitsin ya. Hadi ya gidin gidin dibimden gidin. Ne bekliyorsun sanki ben buradayım da görüyorsun. Öf, hadi git git ya. Ya kitabın ne güzel yeri belli olmuşken şimdi ya. Neden ki de bir de yanıma geliyorsun? Sanki görünüyorum ya. Bir gidiyorlar bir geliyorlar bir gidiyorlar bir geliyorlar. Ya git. Burada biri mi var?
Başımda duran canavar pes etti.
Ne etti?
Şimdi kral dibimde.
Ben şu anda...
Ben çıktılar.
Allah. Asıl şimdi bittik biz.
Ya.
Koş koş koş.
Bak kapıyı.
Of ya, çıkın gidin ya. Bende bir şey yok. Bal mal yok bende.
Hızlı.
Yemek yok size vereceğim. Ne yazık ki tüm yemeklerimi yedim.
Lütfen başımdan.
Defne, ben bir tane kitap buldum. Ama ne yazık ki kaybetmek zorundayız.
Hepsi başımda.
Defne, o tarafa gelirsem ölür müyüm?
Evet, eve çıkmaya çalışıyorlar ve iki tane çıktı.
Ay Defne, şimdi ben ne yapacağım ya? Geliyorlar, götüremiyorum kitabı. Şu taraftan dolansam olmuyor. Şu taraftan dolansam. Ya of, işte kaybettik ya.
Ne?
Allah. Ölmemekten iyidir. Ay hayır. Öf, hadi hadi çıkın gidin dibimden. Ben de bir şey yok ya. Kitap alt üstü. Ne yazık ki bir videoda da kaybettik. Ay zaten aynı videoda. Ay işte yine kaybettik.
İnsan ben mahsur kaldım. İki canavar da neredeyse eve çıktı.
Oh şükür kurtuldum. Tam da bu zamanda kurtuldum tabii.
Ben teptim canavarlar da etrafımı sardı.
Öf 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 yine ya. Ay burayı hiç vallahi. Of. Oyun oynayıp şu silahı almak istiyorum ya. Şu güncelleme bitmeden o silahı almak zorundayız.
Ben de
O silahı almayı çok istiyorum. Ben şu anda ödülleri topluyorum tabii. Al tamam yeter. Of ya, Cadılar Bayramı için buraya girmemiz gerekiyor Defne. Ben şu hani böyle canavar yapma silahı var ya böyle. Yani böyle yumuşak slime gibi şeyleri yapma silahı. İşte onunla benim almam çok az kaldı. Sadece birkaç tane de oynarsam olur yani. Onu almaya vallahi kararlıyım. Canım bu sefer bence ayrılmayalım.
İyi de ben dolaşamıyorum ki korkuyorum.
Ne tarafa gideceğiz? Değil, sen de kendi YouTube kanalı açsana. Aa, ne ara buldun?
Buldum bile.
İnsan. Evet ama direkt saklanalım.
Hayır Defne, eve gitme. Çünkü şu anda zamanımız az.
Bak.
Potato potato soye.
Yesim eğer şöyle giderken bir canavar gelirse biz böyle dans ederiz.
Hı hı.
Adam bir şey mı?
Hadi Defne, bu sefer artık arayalım. Sen çok mıymın ediyorsun yani, çok duruyor. Evet, çitler çitler çitler, yine bıktım bıktım bıktım.
Hocam seni korkuyorum.
Defne, ben de bir tane iksirli bir şey buldum.
Ben de canavar arıyorum. Canavar arıyorum. Keşke karşıma canavar çıktı.
Şu anda Merye diye birinin yanındayım. Saklanıyoruz. Ben kitabı koyamıyorum. Bir canavar geliyor. Ne biri ya? İki. Al 2 dakika şuradan samurlayayım. Heh, tamam.
Nisan onları bitirmek biraz bile. Kaçmayı başardım umarım.
Defne yanında dans ayarla. Çünkü rastgele bir dans ayarlı işte. Ben şunu ayarlıyorum.
Ben bunu ayarladım. Neden?
Çünkü eğer canavar gelirse hemen buraya geçeriz diye. Hadi koş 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 Defne şu taraf. Allah geliyor. İpek. Ay Defne. Ay hep karıştırıyorum. Canavar geliyor şu anda. Ben şu anda saklanıyorum evde. Defne mahsur kaldım.
Ben de. Bana.
Ay Defne ikimiz kaldık. Hadi yok oldu. Bunu fırsat bulmalıyız. Defne hadi koş. Şu taraftan biri geliyor. Gel biz şu tarafa gidelim.
Sol tarafta canavarlar var.
Allah. Ya tam da anında mı tek o zaman? Ay.
Geliyor.
Defne geliyor.
Nisan sana
Haydi Allah bismillah. Patates soyalım tavada. Ne alaka patates? <laughs> Ay soruyor. Ha şükür, hadi koş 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 Defne, hadi süremiz az. Haydi ya, 50 saniyede nasıl yapacağız biz Allah. Çok güzel tesadüf. <laughs> Derin nasıl bir anda çıktı değil mi? Gel. Allah yine yine yine. Ya gidemiyoruz. Defne bu sefer şu taraftan gidelim.
Nisan o taraftan
Ya öf ya, yine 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 kaybettik. Hep kaybedince gidiyorlar değil mi? Allah Dene bu sefer ben bittim. Ve sen.
Demesen.
Oh Defne çok iyi. Süre çok iyi ayarlanmış.
Öldün mü?
Ben ölmedim. Dene vallahi tam anında süre doldu.
Ya bari bu arada da olmasaydı ya Nisan. Niye öldün ya?
Sen öldün mü?
Evet.
Ben vallahi tam anında, vallahi sen beni kurtarmış oldun.
Nisan ben yine gittim.
Neyse benim şey yani benim istediğim şey, benim isteğim bu canavar oyunu kazanmak değil, benim isteğim o silahı almak.
Bir de senin isteğin oluyor. O silahı aldım. Canavar da ben görmedim o zaman.
Günlük ne doldu? Seninki mi? Benimki dolmamıştır belki.
Ana. Eylül şu maskeyi de senin mi?
Kuzenimi bir akav. Kuzenimi bir akav. Eylül niye kapadı bu arada? Şu anda eklemeye çalışıyorum. Dene bak şu taraftan çok canavar çıkıyor ve çok kitap çıkıyor.
Nisan. Buranın arkasında Psychoman var.
Aa ben de gördüm onu. Ha ha ha.
Allah çok güzel oldu şimdi. Defne kaç. Çünkü geliyorlar.
Geliyorum Nisan.
Hadi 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 koy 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 koy. Hadi hadi koş. Hadi koşun koşun. Hangi tarafa gideceğiz? Buradan öce çıkıyor şuradan bir şeyler.
Vermiyor. Nisan kapatmalıyız.
Neden?
Vermiyor.
Kim?
Sürem bitti benim.
Of. Görüşürüz ya.
Bir dakika. Telefonla konuşmak istiyorum ben. İnsan telefonla konuşmaya izin bana. Siz bana olanları görüntülü paylaşın görüşürüz.
Defne kim öldü ya? Ama birileri öldükçe onlar canavar oluyor. Öf.
Nedir? 50 katı çıktı.
Ay Defne ben iyice oyuna dalmışım. Video çektiğimi bile unutmuşum.
Ama
Yani şu anda izleyiciler gerçekten. Neyse. Neyse bence bu videoyu bitirmeliyiz ama. Çünkü çok uzun sürdü.
neyse kapatıyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Al işte.
Kaç dakika olmuş?
Ay ne kadar çok uzun video çok çektim. Pardon arkadaşlar. Unutmuşum oyuna daldığım için. Videoyu vallahi unutmuşum. O yüzden size de uzun gelebilir. İzlemeye devamını isteyebilirsiniz bazı kişiler. O yüzden şimdi kapatmam gerekiyor. Hemen çıkalım.
Bye.
Defne dur. Daha dur. Görüşürüz. Pardon. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın.